Bugün sizlere ee, yeni kanalıma tekrardan e benim, tekrardan geldim arkadaşlar. Yine yine süper videolarla devam edeceğiz.
Evet. Yo.
Birçok sorun oldu. O yüzden kanalı beş aylığına bırakmak zorunda kaldım. En son videom beş ay olmuş olması ebenin. En son videom beş ay olması, la- olması lazım arkadaşlar. Bunun için çok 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 özür dilerim. beş ay gelmiyor. beş aydır video gelmiyor.
Beni bir göstersene. Neredeyim?
beş aydır video gelmiyor arkadaşlar. Çok hmm, kötü oldu bu. Yani benim için en azından. İş, iş, işe başladım sonra ne bileyim çok ailevi durumlardan dolayı video atamadım beş ay boyunca. Elim siyah.
<laughs>
Video atamadım. Ee, şimdi tekrar tekrardan başladık. Günlerce video atacağım arkadaşlar bundan sonra. Hiç bırakmayacağım.
Evet, oley.
En azından böyle olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü YouTube açtım bir kere. seksen dört abone ulaştım, bıraktım. Saçma oldu. Sen ne yapıyorsun kendi kendi başına ya? Gelsene şu yanıma. Ulaştım. Ee, artık bundan sonra video gelecek. Şimdi siz şöyle bir şey söylemek zorunda kaldım. Telefonumu yakında değiştireceğim. O yüzden o Mobizen bu tarafa geçmiş. O, o yüzden telefonu değiştirdim. Onu daha yeni, daha güzel, daha can açıcı videolarla beraber olacağız. Şimdi
İstersen yanıma gel.
şöyle bir denk getireyim de. Şimdi size modsuz bir trambolin yapmayı göstereceğim bu bölüm.
Önce bir deneyeceğiz.
En azından sallama olacak bu bölüm ama biraz.
Kalp, kalp gibi yaptık şöyle.
Yani
Güzel oldu lan.
aynen sevgililer gününe özel.
Evet.
Bayanlar bizi izliyorsa buradan hello falan diye.
<laughs> Hadi. Atlıyorum ben.
Bir de atlıyoruz arkadaşlar, trambolin olarak yaptık.
Aa!
Anana denk getiremedim la. Ee, sistem çok basit aslında yani. Hiç zorlanmayacağınız bir sistem.
Ya şey sistem bile değil yani.
Herkesin aklına gelebilecek.
Öyle diyelim.
Herkesin aklına gelebilecek bir şey. Böyle gördüğünüz gibi trambolin gibi zıplıyoruz bir, bir oraya bir o, ö, ö diye.
Yürüyemiyoruz ama öyle bir sıkıntı var. Şöyle yavaş.
Yavaşlatma geldi de o yüzden iksir atıyor sürekli.
Hayır be, öyle bir şey değil. Öyle olsa görürdün.
Görüyorsunuz öyle doing, doing diye.
Sen normal bir düş. Tamam tamam, suratımda patladı.
Birçok yeni seriye başlayacağım arkadaşlar. Aklımda çok güzel seriler var.
Evet. Kesin benimle.
Sürpriz olsun. Sürpriz olsun. Yani sensiz olmuyor biliyorsun.
<laughs>
Bu arada build yedi çıkmış. Baya en son videoyu bıraktığımda build sıfır on iki idi hatırladığım kadarıyla.
Kaçtı lan? Oha.
Şimdi build şey on iki sıfır on iki sıfırdı.
Bayağı şeyler geldi. Açlık falan geldi.
Bıraktım.
Herhalde biz bırak.
Aynı aç vardı galiba hatırladığım kadarıyla.
Yoktu lan. Biz baş.
Ben modunu çekiyordum.
Şöyle arkadaşlar, bundan sonra videolar akıcı olarak devam edecek.
Evet. Büyüler yoktu aynen. Büyüler.
Büyüler yok. Ne bileyim büyüler yok. Şurada göstereyim hatta.
Aynen.
Büyüler yoktu ne bileyim. Dur lan. Büyüler yoktu. Ee, yumurtalar da yerinden geldi.
Minecraft şeyleri falan yoktu.
Ana sonra ne bileyim fırlatıcılar geldi.
Minecraft.
Huni geldi.
Redstone var mıydı?
Redstone'lar geldi.
Yoktu.
Işıklar geldi. O geldi. Zart geldi. Zurt geldi. Bunu ayrıntılı bir videoda zaten.
Aynen o videolarda ayrıntılı işler üç.
Bir dahaki boyutlar çekmek zorunda. Çekemeyeceğim galiba büyük ihtimalle. Tam sürümünü atarım.
Bam.
Şimdilik e, Build yedinin linki de açıklamada mevcut.
Bam.
Başka bir videolarda.
Hayır. Dur şeyi gösterelim lan altını.
Ha pardon dur ben, ben göstereceğim. Şimdi bu modunu bu onu hemen gösterelim. Gördüğünüz gibi kalbimiz var, odunlarımız var.
Şöyle arkadaşlar.
Çık oradan.
Lan sen ne yaptın?
Odunlar var. Görürsünüz alt kırıyorum hemen. Altta ne var? Slime bloklar var.
Ben üstünü kırdım zaten.
Slime bloklar mantıklı yani. Üstüne zıpladığınız zaman doing doing yani başkalarına trambolin diye kakılayabilirsiniz.
Ya yaptım falan.
<laughs> Aa yaptım mod.
Şurayı yakalım ya. Yakalım şöyle bir. Cani olalım. Hemen. E.
Kalbi yaktık sevgilim.
<laughs> Şey, bu kalp senin için yanar.
Serdar bana bak.
Neredesin lan?
Hayır.
<laughs> Ne oldu baktım.
Sevgilim. Seni çok seviyorum biliyorsun. Ama bu kalp senin için. Ne diyorum ama size şurada.
<laughs> Dur dur.
Neyse arkadaşlar.
Bir dakika dur. Bir şey yapacağım dur. Dur dur.
Slime'lar düşün, halı düşüyorsunuz.
Neredesin? Neredesin? Bana bak. Bana bak. <coughs> Senin için aldım bunu.
Onu onu. Çiçek ana. Aşkım falan diye siktir top sancaklar lan.
<laughs> Hop. Ops ops ops.
Server'dan attı. Neyse arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Like ve yorum atmayı unutmayın. Daha fazla videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye. Güle güle.